Kici ale ale çiçi dili di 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 la dari dari da te očića te to.
Evet kıymetli misafirler, dediğim gibi e, biraz rahatsızlığımız var ama görev görevdir. Görevden kaçmayık biz. İkinci raundda Ankara'nın yollarını konuşacağız. Şimdi e, hatırlarsanız bir haftadır, iki hafta önce e, erken seçim isteyen muhalefet partileriyle alakalı gene bir program yaptıydım. Efendime söyleyeyim, ne dediydim? Ne onlara yani, muhalefettekilere. Mızırlık yapmayınız. Türkiye hükümeti kargaşalık çıkaranlardan hoşlaşmaz. Temizleyecek sizi dediydim. Bak, bugünkü gibi aklımdadır. Hep gücendiler didaba. Ne gücenecekler? Hepsi ahbabımdır. Doğruyu söyleyen dokuz köyden kovulur derlermiş. Daha başka şeyler de dediydim. Mesela Türkiye hükümeti kendine yakın kargaşalık e, çıkartmayan bir hükümet ister Kıbrıs'ta. Ve kendi partisini de kurdu dedim. İnanmadı bu arkadaşlar. İnanmadılar. Görünce ki adamları başladı bir bir kaçsın yerlere, tutuş aldılar. Tuttular Ankara'nın yolunu. Zaten ne olursa Ankara yolları taştan, sen çıkardın beni baştan, giderler gelirler. Ben de bilmem ya. Ah, Ankara ne isterse olur. Ne gideceksiniz Ankara'ya? Her neyse kısa keselim. Tuttular Ankara'nın yolunu. Olmuş ama derler. Oldu bir kere. Boşuna kürek çekmeyiniz. Hem bak, hem kendinizi yaktınız, hem de efendime söyleyeyim bu toplumu. Ben o parti bu parti gitti geldi beni enterese etmez. Sizin yaptığınızı bu toplum ödeyecek. Neden? Geçen devada söylediydim. Ee, Türkiye hükümetinin kurduğu bu parti sayesinde Türkiye'li Kıbrıslı ayrımı zaten vardı, katmerleyeceksiniz. Sizin sayenizde birbirine karşı düşman olacak bu toplum, duvar örülecek araya. Siz yaptınız bunu. Yok ki siz gideceksiniz de maraz edeceğim. Ben bu topluma maraz ederim.
Yaktınız kavurdunuz bu memleketi. Gittik dediler Türkiye'ye de tam anladık ki ÖP A K P'nin partisidir. E da garanti etmek için Ankara'ya gitmeniz lüzum ederdi be yazık kana. Öp bak, ÖP kurultay yaptı. Takip ettiniz mi ya davetiyelerini? Ne pahalıydı? Bakalım kaç milyar lira eder. Ondan bile şüpheleneceydiniz. Ya da takip ettiniz bugüne kadar ÖP'ün hangi parti binalarını lüks villalarda, lüks dairelerde parti binaları olduğunu. Nereden gelir bu değirmenin suyu? Ondan da anlayamadınız. Zaten tuttunuz Ankara'nın yolunu. Bu değirmenin suyunun nereden geldiği belli. Eğer aklınız kesmediyse, ki kesti ama işte laf ola konuşursunuz. Beklemezdiniz desinler size. Ha bizim partimizdir ÖP. A K P'liler. Ah, aldınız açık açık net ve geldiniz. Sizin tabii işi ciddiye almadınız. Çünkü oyuncuk oynardınız. Kırmızı kart gösterirdiniz ona buna. Kıymetli muhalefet mensupları, bakınız, kırmızı kartı oyuncular göstermez. Kırmızı kartı hakem gösterir. Hakem de kimdir? A K P. Just it job dedi Mustafa dayı da. Haftaya şiş kebabı yapmayın, beraber olalım.